Herkese selamlar arkadaşlar, ben Oyun Pişirici'den Doktor Entity. Bugün sizinle birlikte Bloody Trapland oynuyoruz. Alright. Alright nedir ya? Şunları kıstıkça kısmıyor. Ee, oynayalım. Bunu bir kere daha çekmeye çalıştım ama olmadı. Çünkü yerim doldu. Çok kolay bölümler bunlar. Çünkü video çekeceğim diye bunların hepsini geçtim. Ama burada her zaman ölüyorum. Geçelim, geçelim, geçelim. Videoları yirmi dakikalık yapacağım. He. Aha, sıkıştım. Ya ben geriye gittim orada. Ha. Bir kere yanlış yapınca tekrar yapamıyorum. <clears throat> Önceki videomda buraya geçememiştim. Bir yer buldum. O quick jump'ı yapamıyorum yani. Quick. Şu lightly'yi çok zor yapıyorum. Şimdi de olduğu gibi. Lanet olsun. Ben burayı nasıl geçmiştim?
Hı. Dur, yanlış yaptım. Ah. Onu indirdikten sonra üstünden geçmeniz lazım böyle. Lan zıplayamadım. Tüh, üç dakika olmuş daha. Abi buralar kolay ya. Kasmasa daha kolay olacak. Uf. Köfte oyun olmayalım. Kedi köftesi. Ben kastığı için yapamadım ya en basit bölümünü. Aa! Bunu kendim yapamadım. Aa. Böyle oyunlarda hiç sinirlenmiyorum. Neden acaba? Çünkü sonuçta oyun. Sinirlenip küfür etmeye ne gerek var? Heh. Bu biraz daha zor. Püh. Ama buradan böyle geçebilirsiniz. Buraları çok basit olarak görüyorum. Aa, nasıl zıplamaz o?
Ah, kasma bilgisayar, kasma. Böyle bir şeyde de kasıyor yani oyunda. O da videolar çok yer kapladığı için. Çok fazla video vardı. Silmiştim ama hala kasıyor. Hı. Sonunda. İşte bu bölüm. En nefret ettiğim bölümlerden biri. Şurada bir geçiş var ama. Ama ben geçemiyorum. Oradan aşağı iniyor. Ben burada küçük zıplayamıyorum abi. Küçük zıplamak da nedir? Oo! What the fuck? İlk, ilk denememde yaptım demiştim. Şimdi yapamayacağım. Asla yapamam artık. Tamam, sinir yok. Bir de kasmasa çok şahane olacak yani. F P S'yi görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz tabi. Böyle bir oyunda altı F P S'ye düşüyor ya. Bak şimdi burayı da yapamıyorum. Küçük zıplama da nedir abi ya? Öyle şey mi olur? Tek şansımız orası. Orayı bile geçemiyoruz daha ya. <laughs> Lan küçük zıplama nedir lan? Küçük zıplıyorum. Zaten küçük zıplıyorum. Küçük zıplama bu. Bu değil. Bu küçük zıplama. Tamam lan. Siz istediniz. Geçeceğim bu bölümü. Şimdi böyle yapsak biraz daha yakınlaşacağız o zaman. Oh be. Şükür. Ama orayı geçemiyorum bu sefer de. Oh sonunda. Sonunda. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Allah aşkına bu bölüm nedir? Şimdi o böyle geliyorsa bu böyle geliyordu. Böyle atlarsam geçerim o. Videodayım. Videodayım. on dakikaya bitecek. Evet. Ha, tamam. Şimdilik. Şimdilik. Böyle zıp... Aa! Ya niye geçemiyorum? Orayı geçiyordum ama. Hı. Muhteşem hızımı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oh yes shit. Ah. Very shit. Very very shit. Ne diyorum ya ben? Orada dönen bir şeyin olması sıkıntı yani. Şu gürzüye benzeyen dönen şeyler. Nasıl olur? Nasıl? Nasıl? Nasıl?
<laughs> Abi. Ne yapacağım ben? Burayı bile geçemiyorum daha. İlerideki bölümlerde var. Yardıranam mı yapsam, ne yapsam ya? Zıpladım sonra çömel. Çömelmeye tıkladım, zıpladı. Ama çömelme. Şimdi onu da hesaba katarak ikisini birlikte bir ortaya karışık. Oh, işte bu. Muhteşem hesaplamalar of the devin. Şimdik. Uf, düşüyordum. What the fuck? What the fuck? O kadar geldim. Acıyın bana. Tabi bu eski sürümü. O yüzden şimdik. Ah, yine aynı mantıkla. Hmm. Ah, şimdi çok güzel yakaladım. Hmm. Oo, tamam tamam. Bu iş bitti. Bu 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 işte bu. beş dakikamız var. O ne lan? Ne oluyor? Ha. Her yerde bir tuzak var. Tabii. Oh. Tak tak Aa. Tek bir balyoza, e, tek bir gürze odaklanınca bok gibi oluyor. Oh shit. Çok iyiyim abi ya. Garanti almak lazım. Lazım. Oyunu bitirdim mi? O ikinci seri, ikinci bölüm. Abi ben bunu ben bunu nasıl yapayım? Daha diğer bölümleri. Hmm. Hmm. Ya kardeşim, kardeşim, kardeşim. Yapmayın. Böyle oyun yapılır mı? Hoş, oyun güzel ama böyle bir oyun olmaz yani. <laughs> Ölüme atladım ya. Ölüme ölüme. Şimdi küçük bir zıplama yapmamız lazım. Oh yes shit. Oraya çıkmıyor ya. Hmm, o ne? Aa, tamam, okey. Sniper var. Anladık. Aa, kurşuna kafa atıyorum. Sniper'ın kurşununu boşa çıkartalım. Nasıl? Abi adam havada tak. Havada tak etti. Havada tak etti nedir? Ben bunu nasıl geçeyim? Dur şöyle. Ha, geçiş yokmuş. Şu. Ha, tamam, burada geçiş yok, anladım. Şimdi ta neresi, nereye gideceğiz biz? Oradan yukarı.
<laughs> Bu sefer de şeye çarptık. O nasıl iş? <laughs> Lanet olsun. Bu oyunu yapanın da, yayınlayanın da ta. Olsun, güzel bir seri olacak gibime geliyor. Onun üstünden mi zıplayacağız? Evet. Ne yapıyorum adam? Oh, fake. Fake. <laughs> Acaba iki kişiyle mi geçilecek bu şey? Sniper birine hedef alacak. Diğeri de ne yapacak? Diğeri de geçecek mi acaba? Nasıl lan? Bu, bu şeyde beyin yamışması diye bir şey yok. Dünyanın en iyi oyununda benim beynim yamışıyordu. Ama bunda dünyanın en iyi oyunu mu? Dünyanın en zor oyununda benim beynim yamışıyordu artık nasıl yapılacak diye. Ee, ama bunda o kadar değil. Yani bana göre o kadar değil ama yani beyin yamışması söz konusu olmadığında e, o da söz konusu olmuyor. Bu beyin yamışması da Mustafa'nın sözüdür. E, copyright yemeyelim. <laughs> Lanet girsin sana. Bitiyor anne. Bitiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Ee, yirmi dakika oldu. Ee, hatta on saniye on bir saniye diye gidiyor. Beğendiyseniz e, likelamayı unutmayın. Serinin gelmesi için e, yorum atın falan filan. Ben yine de getireceğim. Ne olursa olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.